Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen "yaşlandım artık, yorgun düşüyorum" dediğimizde, aslında dikkat etmemiz gereken çok önemli bir konuyu konuşacağız: D vitamini eksikliği. Dünya genelinde öyle yaygın ki %30 ila %90 arasında görülüyor, biliyor musunuz? Bizim ülkemizde de özellikle yaşlılarımızda daha sık rastlanıyor. D vitamini, halk arasında güneş vitamini olarak da bilinir, çünkü derimizde güneş ışınları yardımıyla sentezlenir. Besinlerle ancak çok az miktarda alabiliriz. Ama işte o güneşli günler azaldıkça D vitamini eksikliği de baş gösteriyor. Sonra da kemiklerimizden kaslarımıza, hatta ruh halimize kadar pek çok derdimize yol açabiliyor. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. D vitamini eksikliğinin o sinsi 13 işaretini, nedenlerini, ne zaman takviye almamız gerektiğini ve en önemlisi, kendimize nasıl şifa vereceğimizi, hem uzman doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Peki, D vitamini neden bu kadar önemlidir? D vitamini, bağırsaklarımızdan yiyeceklerle aldığımız kalsiyum ve fosforun emilimini sağlar. Böylece kemiklerimizin sertleşmesini, güçlü kalmasını sağlar, adeta kemiklerimize bir direk olur, kaslarımızın sağlığı için de gereklidir. Eğer D vitamini eksik olursa, kemiklerimiz zayıflar, kırılganlığı artar, kaslarımız güçsüzleşir, düşme riskimiz artar ve kırıklar meydana gelebilir. Hani o, "belim ağrıyor, kaslarım güçsüzleşti" derler ya, işte D vitamini eksikliği bunun bir nedeni olabilir. Yaşlılıkta D vitamini eksikliği, kemik kırılganlığını artırır, düşmeleri ve kalça kırıklarını daha sık görülür hale getirir. Ağrı, kas krampları da eşlik edebilir. Hatta bazı çalışmalarda D vitamini eksikliğinin unutkanlık, depresyon, bağışıklık sistemi zayıflığı, kanser ve kalp damar hastalıklarıyla bile ilişkili olduğu görülmüş. Yani bu minicik vitamin meğer ne kadar da kıymetliymiş. Şimdi gelelim D vitamini eksikliğini gösteren o 13 sinsi işarete. Kulak verin canım yavrularım, çünkü bunları iyi bilmeliyiz. Kas zayıflığı ve yorgunluk. D vitamini güçlü bir sinir sisteminin olmazsa olmazıdır. Eksikliği ağrıya, kas zayıflığına, hatta zihinsel yetersizliğe bile neden olabilir. Kemik ağrısı, özellikle kalça ve leğen kemiği çevresinde ağrılar meydana gelebilir. Solunum problemleri, D vitamini solunum yollarını korur, hastalıklardan ve enfeksiyonlardan korur. Çocuklarda astım krizlerinin riskini %50 düşürdüğü görülmüş. Sıcak basması bölü aşırı terleme. Alnınız durup dururken terliyor mu? Oda sıcaklığı normal olmasına rağmen anormal şekilde terliyor musunuz? Bunlar D vitamini eksikliğinin belirtisi olabilir. Hani yeni doğan bebeklerde anneler alınlarını kontrol edermiş, aynı öyle.
Depresyon, yapılan araştırmalarda D vitamini eksikliğinin depresyona neden olduğu kanıtlandı. Kadınlarda bu risk erkeklerin 2 katıymış. D vitamini seviyesi yüksek olanların depresyona girme riski %35 daha azmış. Çünkü D vitamini mutluluk hormonu olan serotonin salınımında etkilidir. Doğurganlık sorunları, D vitamininin doğurganlıkta hayati önemi olduğu görülmüştür. Kronik baş ağrısı, sık sık başınız mı ağrıyor? D vitamini eksikliği kronik baş ağrılarına neden olabiliyor. Cilt problemleri, D vitamininin vitiligo ve sedef hastalığı gibi cilt hastalıklarıyla savaştığı, belirtileri hafiflettiği görülmüş. Hatta cilt kanserinin önlenmesinde faydalı olabilirmiş. Saç dökülmesi, saçlarınız mı dökülüyor? D vitamini eksikliğiniz olabilir. Yorgunluk. Vücudunuz enerji üretebilmek için D vitaminine ihtiyaç duyar. Eksikliğinde günün büyük bir bölümünde yorgun hissedersiniz. Hani bitkin düştüm derler ya. Kemiklerde zayıflık. 30'lu yaşlara yaklaştığınızda vücudunuz kemik gelişimini durdurur. D vitamini eksikliği bunun daha erken yaşlarda görülmesine neden olur. Kemik erimesi ve D vitamini eksikliği arasındaki ilişki üzerinde yıllardır araştırmalar yapılıyor. Ruh hali değişikliği bölü sinirlilik. Siz de sık sık kendinizi kızgın hissediyor musunuz? Küçük şeyler sizi hemen rahatsız mı ediyor? D vitamini eksikliğiniz olabilir. Anksiyete, uykusuzluk ve depresyona iyi geldiği görülmüş. Peki D vitamini kaynakları nelerdir ve günlük gereksinimimiz ne kadardır? D vitamini ihtiyacımızın %80-90'ı deride güneş ışığı etkisiyle sentezlenerek karşılanır. Gıdalarla ise ancak %10-20'sini alabiliriz. Yani D vitamininin temel kaynağı doğrudan temas edilen güneş ışınlarıdır. Kıyafetlerin üzerinden veya camların arkasından alınan güneş ışınları, güneş kremleri D vitamini sentezinde etkin değildir. D vitamini içeren gıdalar ise yağlı balıklar, somon, sardalya, uskumru, balık yağı, yumurta sarısı, süt, tereyağı, yulaf, tatlı patates, sıvı yağ ve karaciğerdir. Bitkilerden ise maydanoz, yonca ve ısırgan otu D vitamini içerir. Günlük D vitamini gereksinimi genellikle 2 ila 3 mikrogramdır. Ama 65 yaş ve üzerindeki büyüklerimizde daha yüksek dozlar önerilir. Hedeflenen D vitamini değerlerine göre kişiye uygun dozu mutlaka hekim belirlemelidir. Kemik ve kas sağlığı için D vitamini ile birlikte yeterli miktarda kalsiyum, günde 1200 mg'da alınmalıdır. Süt ve süt ürünleri, peynirler, kalsiyum açısından zengindir. Ama dikkat! D vitamininin eksikliği kadar fazlası da zararlıdır. D vitamini zehirlenmesinde kan kalsiyum düzeyi çok yükselerek böbrek taşları, böbrek yetmezliği ve diğer hayati tehlike edici durumlara neden olabilir. Ampul formlarındaki D vitaminleri çok yüksek dozlar içerdiğinden yaşlı bireylerde neredeyse hiç tercih edilmez.
Tüm vitamin ve mineral takviyeleri uzman hekimlerin kontrolünde kişinin ihtiyacına uygun şekilde planlanmalıdır. Hani doktor bilir işini derler ya. Peki, güneşlenirken nelere dikkat etmeliyiz, özellikle yaşlılarımız? Yaşlı bireylerin sıcağa karşı daha savunmasız olduğunu unutmayın. Vücut sıcaklığındaki değişiklikleri fark etme ve düzeltme yeteneği azalır. Birçok yaşlının kullandığı ilaçlar da vücuttan su kaybını artırabilir. Bu da böbrekler başta olmak üzere birçok organı olumsuz etkiler. Güneş çarpması riskine dikkat. Bol bol su için, alkollü ve kafeinli içeceklerden uzak durun. Baş bölgesini korumak için güneş şapkaları takın. Günün çok sıcak saatlerinde 10 ila 16 arası açık havada egzersiz gibi yorucu etkinliklerden kaçının. Havada yüksek nem olduğu zaman vücudun terleme yoluyla kendini soğutma yeteneği zorlaşır. Baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, kalp atışlarının hızlanması, göğüs ağrısı, bayılma ve nefes almada güçlük, sıcağa ve güneşe fazla maruziyetin göstergeleri olabilir. Bu belirtiler görüldüğünde dikkatli olunmalıdır. Canım yavrularım, D vitamini sağlığımız için öyle kıymetli bir hazine ki, onu doğru yollardan doğru miktarda almalıyız. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında kendimize ve sevdiklerimize karşı daha özenli olalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.